Aa, neredeler kanki?
Okey mi? Başka?
Buyurun, hoş geldiniz.
Şu anda yoğunluk başladı. Arife günü daha da yoğun olur. İnşallah da güzel geçecek. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
İşleriniz nasıl peki? İyi mi?
İşlerimiz şükür. Yani kış yoğun, kış durgunluğunu atlattık. Yavaş yavaş işlerimiz de açılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan da sizin vasıtanızla Zonguldak halkının bayramını kutluyorum. Sağlıklı nice bayramlara diliyorum.